Arkadaşlar bu bölümde şey oluyor. Güneşin ruhani oluyor. Enfeksiyona kapanıyor ve yanında robot da var. Neyse. Ben videoyu başlattım. Dıt. Çık çık. Aa, nereye düştüm lan ben? Robot senin burada ne işin var? Buradan nasıl kaçacağız? Ben bir yol biliyorum. Ee, bu da işe yaramadı. Dur ben bir şey biliyorum. Bunun tadına bak seni paç duvar. Ha, duvarı deldim. Hadi gel yürüyüp kaçalım. Vaça! Oğlum burası neresi? Yanardağ'a ne zaman ya? Neyse gel yürüyüp gidelim. Wee! Hu hu, ben de geliyorum. Oğlum oyunu düzgün oynasanıza ya. Canavar nedir? Aha oğlum bunlar bana korkunç plan yap. Sana plan yapıyorlar ya. Hadi gel resim çizelim. Tamam, yes. Çiziyorum. Hi, hi, a, a. İlk önce altmış yedi çocuğu çiz. Ha, çok güzel oldu. Bunu koyalım. Şimdi kendini çiz. Bu çok güzel oldu. Bunu da koyalım. Aha oldu mu? Ay pardon vallahi pardon. Ah! Neyse kafam. Ah. Neyse bunu atalım. Hadi gidelim sınıfa. Bö, ha gördüğünüz gibi korkmakta amuda kaldı. Bö, aa! Oğlum nasıl şaka lan bu? Vallahi şaka şakadır. Hmm, lan ne oldu canavar? Enfeksiyon yakalandı. Dın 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 dın. Dur ateş edin. Ve arkadaşımızın kafasını döktü. Çık. Ateş et ateş. Tuf. Ah ne oluyor lan? Ne yaptın lan arkadaşımıza? Vallahi özür dilerim. Vallahi vallahi vallahi. Ah, pf, ah, uça. Uça uça. Umarım beğenmişsin. Hop kardeş nereye gidiyorsun be ya? Like attın mı? Aa like mı attın? Görmüş olduğunuz gibi benim elim gibi butona basın, like atın. Like attın be ya. Senin fabrikanın giydiği donu öpeyim be. Gel. No, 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 no.